Herkese günaydın, kümesten çekeyim. Hayırlı bir pazar sabahı. Anne beyaz, arka tepe Arap, arka tepe Arap. Çankırı mavisiyle leş oldu. Susami dumanlı yavru. Bu bir abi çatısını indiriyor. Oradan bize getiriyorlar. Bizim ön tepe. Sarıyla şekerinin yumurtaları bu sabunun altında. Sarılı sabuniyle kılıcın yumurtaları şu şekerin altında. Yer değiştirdik. Kılıç yavru büyütüyor diye. Bunun altında 3 yumurta var. Bunlar arka tepe Arap'ın yavruları şu maviyle. Yavrular da takla atabilir. Arka tepenin annesi çift tepe. Bir tane tepesiz dumanlı var o da. Ön tepe arka tepe yavru atabilir. Aferin lan mavi, sana ilaç vereceğim. Beyazı da ilaç vereceğim. Beyaz da ayna kuyruk Arap'ın yavrusu. Sinekli mavi. Yavru yumurta yapmış. Şurada bakın ne var. Kağıt maviyle bu sarıyı da eş yapacağım. Bunları eş yaptım. Bunlardan bir takım aldım. Bakın 3'e 3 mavi. Ey maşallah. Baba orada. Sabuni 4'e 3. Anne de burada. Ama bu takımı ayırabilirim. Bundan sonra şu sarıyla kağıt maviden yavru almak istiyorum. Sarıdan da yavru almak istiyorum. Çifte ve beyazın eşi burada. Adem Karamanlı'dan gelenler. Adem Karamanlı abimin. Arkada bıyıklı mavi bizim bir abi getirdi. Kuşları tanıyorsunuz zaten izleyicilerim. Değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Posta bakıcı yaptık bir takım. Mecbur. Van Çilliye Van Kaplan'a benziyorlar. Benim mavinin kanatları uzuyor. Yumurta kızdırıyor da. Mavi burada arkadaşlar. Yavuzların arasından getirdiğimiz. Arkadaşlar hava aldırıyoruz. Önemli hava almaları. Arka tepeye de kanatları ya biri vermiş ya da kendi kanatları uzamış. Makas atmış. İyi kuş kendi makastan alır. Ön tepeyi ilaç, beyazı ilaç. Dumanlı yavru canavar. Şekeri. Kağıt maviye bak. Ay aslanım ben.
Arkadaşlar yazın yavru almak iyi değil. Kuşların gözleri kapanıyor. Hey kılıcın oğluna bak. Adam adam adam. Aferin dumanlı aferin. Zıpkın gibi yavru zıpkın. Hey maşallah. Aferin işte bu. Arap'ın gözüne bir çay tedavisi yapayım ben ya. Şurada çayım olacak arkadaşlar. Beyaza bak beyaza. Arkadaşlar kümes biraz hava alsın. Kuşlar bir kendine gelsin. Uçurma işlemi de yapacağız. Ha yavrular böyle işte hareketlenin. Ha. Arka tepe sen de oğlum be. Miski yavru sen niye böyle bir yanık kaldın ya? Senin oynamama gibi bir lüksün var mı senin? Arkadaşlar arka tepe mavi mi bu ya? Ön tepedir bu ya. Ya bu da oraya gitti mi gelmiyor ya. Kırgın mırgın ama. Buna keşke bir ilaç yapsaydık. Bunu şimdi oradan indirmek bir mesele. Yerinde durmuyor ki. Baban annen senin imparator.
Arkadaşlar dumanlı ile beyazdan gelen yavruları göstereyim size. Ve yazın kuşların gözleri biraz şey oluyor ya, kapanıyor. Nuri ile beyaz. Baba bu. Dumanlıya kanat idmanı veriyorum. Kanadı düşmüş, tutulmuş. Şu beyazdan da yavru almak istiyoruz o maviyle. İmparator atlarından gelenler. %100 oynar. Sen lan sana da kanat verelim mi? Kendin atacağım ya da ya sen makasını. Kendi atar herhalde makasını ya. Zaten atmış, kuşlar tüye girmiş arkadaşlar. Kendi makasını kendi atmış. Arka tepe Arap da kendi atmış. Sarı kız yapmış o. Yap izleyenlerimize. Aferin sana. İnşallah videoyu aldık. Sarı dişi. Arkadaşlar şurayı bir canlandıralım ama maviyle. Beyaz nerede lan? Bunun beyaz yavru çatıdaydı lan. Kilimedi gelip kapmadı değil mi lan onu? Eyvah. Bu beyaz yavru burada adam. Adam. Sen? Sen kime ne yapıyorsun? Arkadaşlar yavrulara böyle bir sabah idmanı veriyoruz.
Aferin lan yavrular. Şu postayı çıkarayım da yukarıda kuş bırakmasın arkadaşlar. Çatının üstünde kuş bırakmıyor. Bunda bir özelliği var. Kuşlara bugün salmonella ilacı verelim. Çatının üstünde kuş bırakmıyor. Onlardan ayağından marka olan kılıcın yavrusuydu. Kılıç şu an Çankırı mavisini ötüyor.
Şunlara bir idman daha yaptıralım şu yavruları da. Mavinin de gözü şey ama bir kanatları çalışsın ya. Arkadaşlar. Bakayım 3 3 6 7 yavru. Sarı dişi de inşallah bir şey olmaz. Düşmez bir yere.
Kuşlar mecbur böyle idman yaptırıyor sabah saatleri. Millet kuş uçurmuyor. Hem de yavrular aptal olur ya. Yavrular artık 3-5 tur atması lazım. Kanat çırpması lazım. Güçlenmesi lazım. Biraz dursunlar, dinlensinler. Bir de arkadaşlar nefes idmana devam. Yavruların ilk çatıya gidişi bu da bu arada. Yavrular hem çevreyi tanıyor. Bizim kuşlar niye çıkmıyor ki ben anlamadım ki. Ama dün çok mu dışarıda tuttular? Dün gelmedik kümes ayrıyetten.
Bu dumanlı yavruyu unutmuşuz mesela ama. Ne bakıyorsun içeride? Arkadaşlar kanala abone olun, beğenin, abone oldurun, yorum yapın.